Merhaba, ben Şerife Gülkan. Öncelikle size şunu belirtmek istiyorum. Bu videonun herhangi bir parti ya da politik bir görüş tarafından kullanılmasını istemiyorum. Ben burada sadece SMA tanısı konmuş bir bebeğin annesi olarak konuşuyorum. Oğlum henüz 2 aylık. İsmi Asrın Efe. Asrın Efe'ye bu tanı 43 günlükken kondu. O günden bugüne ne kadar acı içerisinde olduğumuzu size tarif bile edemem. Çok okuduk, çok araştırdık. Size de kısaca bilgi vermek istiyorum. Hepimizde var olan SMN1 geni Asrın Efe'nin vücudunda bulunmuyor. Bu da her geçen gün kaslarının zayıflamasına neden oluyor. Bir süre sonra şu an emebiliyorken, yutkunabiliyorken bu gibi fiziksel becerilerini de kaybediyor. Hatta bu bebekler nefes bile alamayıp maalesef ölüm meydana geliyor. SMN1 geninin kasları için gerekli proteini üretmesi gerekiyor. Fakat Asrın Efe'nin vücudunda bu gen bulunmuyorken var olanı da kaybediyor. Bu da teknik olarak şu demek, benim oğlum maalesef her geçen gün ölüme yaklaşıyor. İki farklı ilaç söz konusu. Bir tanesi Spinraza, diğeri ise Zolgensma. Spinraza SMN2 geni üzerinde ilerlemeye çalışıyor. Var olan SMN1 geni problemi devam ediyor. Zolgensma ise tek seferlik bir uygulama. Vücuduna bu genin enjekte edilerek problemin ortadan kaldırılmaya çalışılmasıdır. Maliyet olarak çok yüksek bir maliyet söz konusu. Bizim gibi orta gelirli bir ailenin bu tutarı kampanya yapmaktan başka toparlaması için ne gibi bir çaresi olabilir? Ben bir anneyim. Yemiyorum, uyku uyumuyorum. Her gün acı içinde yaşıyorum. Çocuğumun her gün ölüme yaklaşıyor olma düşüncesi bir anne olarak beni kahrediyor. Ben her ne olursa olsun bu kampanyayı başlatacağım. Bir anne olarak ben görevimi yerine getireceğim. En azından çocuğum için çabaladım diyeceğim. Türk milletinin vicdanına güveniyorum. Beni bu ülkede bu mücadeleyi veriyorum diye suçlayacak bir hukukçunun ya da beni tutuklayacak bir polisin olduğunu da inanmıyorum. Bizler bu ülkenin vatandaşıyız. Sayın devlet büyüklerimiz, lütfen artık sesimizi duyun. Sizin çocuğunuz her gün gözünüzün önünde ölüme yaklaşsa ve size biri dünyanın neresinde olursa olsun %1 ilaç şansı var dese siz bunu denemez misiniz? Lütfen cevap verin, soruyorum size, denemez misiniz? Ben oğlum için bu kadar mücadele verirken Sizce ben bu canımı bile vermeye hazırken bu 20 milyonu bulamaz mıyım? Aklımın ve gücümün yettiği yere kadar tüm çabamı oğlum için vereceğim. <laughs> Ben inanıyorum. Benim oğlum bu her iki ilacı da alacak ve sağlığına kavuşacak. Benim yanımda güzel yürekli insanların olduğunu da biliyorum. Lütfen sizler de bize artık yardım edin. Çocuklarımızın ölmesine izin vermeyin.